Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfaktayım. Yavaştan akşam yemeği hazırlığıma başladım. Akşam yemeği hazırlığı diyorum ama aslında yemeğim var. Sadece pırasam vardı. Bu sefer dedim yemeğini yapmayayım. Çünkü pirinçli yemeğini, bir kere de böreğini yaptım. Hiç dedim mücverini yapmamıştım. Mücverini yapayım dedim. Burada ne var göstereyim. Pırasa var. Bir de iki tane havucu rendeledim. Pırasa yarım kilo vardır diye tahmin ediyorum. Biraz yağda bunu soteleyeceğim. Soğuduktan sonra işte yumurtası, unu, kabartma tozu, işte baharat, peynir bunlar girecek. Fırında pişireceğim. Yağda da kızartabilirsiniz de bugün fırında yapayım dedim. Bir de yarım paket Kemal Paşa tatlım vardı. Onu da yaptım. Bugün videoya geç başlayayım dedim. Hatta çekmeyi de düşünmüyordum. Dedim Tuğba beraber yapın mücveri. İyi olur. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bundan önceki videom biliyorsunuz geçen hafta çektiğim videoydu. Karlı video. Çoğu yere yağan kara göre buradaki hiçbir şey elbette ki ama doğru dürüst kar görmeyince birkaç senedir bu bile iyi geldi bize. Kar. Bir de pazartesi yeniden gösteriyor ama hani böyle karla yağmur karışık görünüyor. O bile ne kadar doğru çıkar bilmiyoruz artık. Hava durumu sık sık değiştiği için. Renklerin güzelliği. İsterseniz buna sarımsak da ekleyebilirsiniz. Önden soğan da kavurabilirsiniz ama bence pırasa da soğangillerden ya. Özellikle mücverde çok soğan tadı oluyor. O tadı seviyorsanız artı ekleyebilirsiniz. Daha lezzetli oluyor diye de bilirsiniz. Tamamen sizin kararınız. Yani normalde pırasa yemeği yaparken arada soğan eklerim ama işte salçasıdır, pirincidir vesaire derken o kadar çok soğan tadı olmuyor ama bence mücverde çok soğan tadı oluyor gibi geliyor önden soğan kavurunca. Ben bu şekilde yapıyorum yani ama yani mutfakta patron sizsiniz. Ben bunu hep söylerim. Neyi neye yakıştırıyorsanız ona göre yaparsınız. Damak tadınıza göre, evdekilerin sevdiği şeylere göre eklersiniz, çıkartırsınız. Tamamen size kalmış. Artık altını kapatıyorum. Güzelce kavurdum. Başka bir kaba alayım da dedim biraz daha hızlı soğur. Borcamı da hazırladım. Büyük kare borcam, büyük dikdörtgen borcam da olur. Malzemenize göre fırın tepsinize de olur. Bu zaten çok kabaran bir şey olmuyor ya, incecik bir şey de olsa olur. O yüzden büyük borcam, tepsi falan kullandığınızda çekinmeyin yaparken. Tavamı da çalkaladım, hemen koydum.
Efendim anneciğim.
Sana bir şey soracaktım.
Sorabilirsin. Kapıyı da kapattım çünkü pırasa aşırı acıydı. Ne kadar burnum gözüm yandı dedim. İçerilere koku gitmesin bari, çocukların da gözü falan yanar. O yüzden kapıyı kapatmıştım. Evet, bu burada böyle beklesin. Aşırı susadım, aşırı. Şişemi doldurayım. Çoğunun aksine bardakla su içtiğim zaman o suya kanamıyorum ama böyle şişede olunca anca öyle yetiyor sanki bana. Burada oturayım şu köşemde. Çocuklar da odasında. Kutay'ın da bir ödevi vardı. Karekod o kodu okutup bir hikaye söylüyor karekodu okutunca. Karekodu okumamış, onu sordu biraz önce. Ödev yapıyor Kutay. Derin de odasında takılıyor. Susuz hayat düşünemiyorum vallahi. Çocuklar da öyle su içmeyi sever. Ben öyle su içmeyi severim. Eşim bizde öyle değildir. Annem mesela öyle. Yani günde bir bardak suyu belki içiyorlar. O da hani aa su içmedik deyip öyle akıllarına gelip içiyor ama ben yaz kış çocuklar da aynı şekilde suyu çok seviyoruz. Bugün de hava çok soğuk. Bazen bir fırtına olur gibi oluyor, yağmuru oluyor. Bir yağmur dinliyor, tekrar geliyor rüzgarı bir yandan. Değişik bir hava durumu var. Hava zaten kapalı. Allah'ım dışarıda olanların, soğukta olanların yardımcısı olsun. Yakacağı olmayanın yardımcısı olsun. Faturalar ödemede kolaylık versin Rabbim inşallah. Bugün yapacağım bir işim yok. Evime dün böyle halıları falan kaldır et o şekilde süpürdüm, sildim. Halıları falan tek tek süpürüp süpürüp makineye attım. Ondan sonra tekrar serdim. Zaten durduğu yerde kuruyor. Bir de çocukların odasında arkadaşlar sanki yerden ısıtmaymış gibi ki değil, burası yerden ısıtma değil. Borular çok geçiyor. Derinin odayla Kutay'ın odasında. O yüzden onların o parkeler yer sıcacık. Halılar yıkansa konsa bile 10 dakika sürmüyor kurumaları yerde. Islakken odalarına da girmiyorlar. Hani nemmem olmasın annem odaya girmeyin bir süre diyorum. Camlarını da açıyorum. Hemen kurusun diye. Öyle yani. O yüzden bugün yapacağım bir işim yok. Evim derli, toplu, temiz. Ha dağınıklık arada oluyor ama yaşanan ev. Hepimiz sağlıklı olalım da iyi olalım da ev dağılsın. Toparlanır, yapılır. Yaşanan ev diyorum ya. Şimdi anneme falan sorsa sizin küçüklüğünüzü, çocukluğunuzu bir arıyorum ki kızım diyor. O zaman diyor bir şeyler dağılınca diyor falan insanlık hali, insanın canının daraldığı oluyordu ama diyor. Meğer diyor ne kadar kıymetli zamanlarmış. Annem diyor ne zaman büyüdünüz? Ben çocuklarıma diyorum annem ne zaman büyüdünüz? Daha dün emekliyordunuz.
Allah'ım sağlık sıhhat versin yeter ki hayırlı güzel ömürler versin. Zaman su gibi geçiyor gerçekten. Benim de sohbet edesim varmış sizinle. Biraz sohbet edelim dedim. Yapacağım da bir iş olmayınca sohbet sevenler de oluyor. Sohbetimden sıkılan da oluyor. Yani saygı duyuyorum. Herkes her şeyi sevmek zorunda değil tabii ki. Bizler de herkes aynı anda memnun edecek içerikler zaten bulamayız. Normal hayatımızda da öyledir. Yani hani ben bunu buraya koyarım biri beğenir. Bunu buraya koyarım öteki beğenir. Niye oraya koydun da buraya koymadın olur yani. Hayatta herkes aynı anda memnun etmek mümkün değil. Zaten hepimiz de aynı şeylerden seviyor olsaydık, hoşlanıyor olsaydık bence bu hayatın pek de tadı olmazdı. Öbür türlü bu sefer doğru yanlış ayırt edilmez, kötü iyi ayırt edilmez. Yani bazı şeyler hayatta olacak ki tecrübe edinin, bir daha onu yapmayın, keşkeleriniz olmasın. Ben öyle düşünüyorum yani. Neyse ben biraz daha oturacağım. Şu ara resim yapasım var. Yani resim yapasım var derken böyle pek bir resim yeteneğim yoktur ama bakarak çizdiğim de oluyor da bazen zorlandığım resimlerde böyle yalan yok. Telefonu böyle altına koyuyorum defterimi. Onu çiziyorum. Sonra kendi kafama göre boyuyorum falan. Bu bile keyif veriyor bana. 3 yumurta kırıyorum arkadaşlar. İkinciyi de kırdım. Biraz çırpayım. Yoğurt ekliyorum. Şöyle 1, 2, yani 2,5 yemek kaşığı yoğurt ekledim. Biraz daha şöyle bir çırpayım. Burada da biraz beyaz peynir ve maydanoz var. Dereotu evde yoktu. Dereotu da güzel oluyor. Varsa kullanabilirsiniz. Taze nane. Yeşil soğan da ekleyebilirsiniz isterseniz. Sadece normal unla da yapabilirsiniz. Buğday unu falan kullanıyorsanız o da olur. Tam buğday unu. Artık size kalmış. Mısır unuyla beraber karışık güzel oluyor. Sadece mısır unuyla da yapanlar var. İnşallah açabileceğim. Heh, çok şükür. 1, 2,5 yok. Dolu dolu 2 yemek kaşığı mısır unu ekledim. 1, 2, 2,5 yemek kaşığı da un ekledim. Tamamen göz kararı yapıyorum arkadaşlar bu arada. Bir pakette kabartma tozu. Şunları kaldırayım. Hemen tuz ve pul biber getireyim. Tuzu da göz kararı ekliyorum. Biraz da karabiber ekleyeceğim. İçine isterseniz çörek otu, susam falan da ekleyebilirsiniz. Ben üzerine ekleyeceğim için içine eklemiyorum. Karıştırdım güzelce. Şöyle. Ve artık pırasayı da ekliyorum.
Pırasalı yeşil mercimekli unsuz börek var. Hiç yaptınız mı bilmiyorum ama o da çok lezzetli oluyor. Benim çocuklar önceden onu çok seviyordu. Geçen yaptım. Pek yemediler nedense. Damak tadı işte zamanla değişiyor. Ama ben çok seviyorum. Hem sağlıklı hem doyurucu. Aa, ne eklemedik buna? Yağ. Bunu da tamamen göz kararı ekliyorum ve bence yeter. İyice karıştıracağım. İster yağlanmış tepsi ya da borcama, isterseniz fırın kağıdı serilmiş tepsi ya da borcama yayabilirsiniz bunu. Peynir hiç eklemeyebilirsiniz. İçine kaşar da ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bazen eklemiyorum da. Bugün birazcık ekleyeyim dedim. Birçok sebzeyle yapabilirsiniz. Ispanak, kereviz, lahana. Lahanayla da çok severim ben. Böyle yayıyorum. Dediğim gibi çok zaten kabaran bir mücver, pırasa keki, artık ne derseniz buna, pırasa böreği <laughs> olmadığı için sorun değil. Yaymışsınız, ince çıkmış falan. Önceden ısıtılmış 200 derecede bunu pişireceğim. Kontrollü pişirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü her fırının sıcaklık ayarı, pişirme süresi falan eşit olmayabiliyor biliyorsunuz. Yeter. Tamam. Hadi bu fırına gidiyor şimdi. Pırasa mücverini koydum fırına. Kemal Paşa'yı da şöyle bir göstereyim dedim. Bunu yapayım, akşama tatlımız olsun. Streçledim. Böyle bekliyor. Göz kararı yaptım. Yarım paket kalmıştı ya. Suyunu da göz kararı koydum. Şekerini de göz kararı koydum. Bir paketi de yapsam arkasındaki tarife göre genelde yapmıyorum şerbet. Hani kafama göre şeker oranı falan azalttığımda oluyor, arttırdığım oluyor duruma göre. O yüzden bunu da ona göre yaptım. Dibinde şerbeti var. Belli olur mu bilmiyorum ama dibinde biraz daha var. Önemli olan ısırdığınız an ağzınızın şerbetle dolması. Benim için yani. Böyle bir tatlı yapayım dedim. Streçledim. Burada bekliyor. Yemeğim de var zaten. Tatlım da hazır. Artı mücverimizi de koyduk fırına. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Pırasa mücverim de çıktı fırından. Şöyle bir göstereyim size. Dilimlemeye de çalıştım.
Bu şekilde görünüyor. Şöyle. İçini pişmedi sanmayın. Sebzeli mebzeli olunca o da suyunu bir şekilde pişerken de bırakıyor ya, nemli oluyor zaten biliyorsunuzdur böyle sebzeli kekler, mücverlerin içi. Çok güzel oluyor. Bir denemenizi tavsiye ederim. Altı da güzel pişmiş. Tamamdır. Yanına da bunun bir sarımsaklı yoğurt. Yemeklerimi de çıkartırım. Daha ne olsun. Arkadaşlar ben videomu da artık burada sonlandırayım. Yemeklerimi falan da çıkartır, ısıtırım. Emrah da birazdan burada olur zaten. Bugünlük bizden bu kadar olsun. İnşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.